Şimdi inner join yapısı var. Inner join artık self join'i içerisine join anahtar kelimesini girerek yapabileceğimiz bir işlem oluyor ve burada where anahtar kelimesini artık ne yapacağız? Bir nevi kullanmayacağız. Direkt ne yapıyorum? Yine aynı işlemi yapacağım. Tablonun ismi nokta alan ismi eşittir. İkinci tablonun ismi nokta alan ismi şeklinde belirteceğim. Yine ortak alanları çekebilmem için inner join'i kullanıyorum demiştim. Bakın diyelim ki öğrenci tablosu ve notlar tablosu var sol ve sağda. Nedir? Burada ortak olan alanları çekeceğim. Ortak yani her iki tarafta da karşılığı olan verileri çekmiş olacağım. Peki şuradaki örneği hemen biz de uygulayalım inner join'de. Şöyle göz atayım. <clears throat> Hemen şuradan açalım. Şimdi basit bir şekilde inner join'i nasıl yazabilirim? Select from diyorum. Inner join on şeklinde yapımı oluşturuyorum. Bir iskeleti oluşturuyorum. Tamam mı? Şimdi from kimlerden çalışacağım? Öğrenci tablosundan çalışacağım. Ona bir O harfi veriyorum. Hangi tablo ile birleştireceğim? Öğrenci notlar tablosunu birleştireceğim. Ona da N gibi bir isim vereyim. Hangi alanları göreceğim? Şimdilik hepsini göreyim. Tabii ki de hani şey yapabilirsiniz. Alanı azaltabilirsiniz. On anahtar kelimesi de nedir? On hani İngilizce'de de nedir? Üzerinde demektir, değil mi? Hangi alanları joinlediğime dair bir bilgi vereceğim. Hangi alanlar üzerinde çalışıyorum gibi de değiştirebilirsiniz. Hani Türkçe'ye çevirmek isterseniz. Notlar tablosundan öğrenci ID'yi çekiyorum. Öğrenci tablosundan da ID'yi çekiyorum. Şöyle bir çalıştırayım F5'te. Yasin'le ilgili bilgi geldi mi? 5 dersle ilgili bilgi. Evet. O zaman diğerlerine de şöyle göz ucuyla bakıyorum. Evet. Ne yaptım? Bakın şu kısma kadar öğrenci tablom. Şu kısma da şu kısım kadar da ne var? Öğrenci notlar tablomun bilgileri var. Değil mi? Ben artık bunu ne yapabilirim? Hani diğer tabloları da birleştirebilirim. Hani şu an sadece iki tabloyu birleştirdim ama dört tabloyu da birleştirebilirim. Yani şuradaki where cümlesinde yazmış olduğum kısımları da birleştirebilirim. Onu da yapalım. Hatta şu sorgu üzerinden gideyim hemen. Ne demiştim? From. Ha, şunların sıralaması şart mı? Değil. Hani sıralaması çok çok önemli değil. Hani basic çalıştığımız için. Ama herhangi bir tablolarınızda herhangi bir şart varsa ki ileride hani büyük şirketlerde çalıştığınızda size illaki bir kıstaslamalar veya bir şartlar vereceklerdir. Ona göre hani cümlenizi kurabilirsiniz.
Şimdi inner join dedim. Şu şekilde toparlayayım cümleyi. Onu yukarıya aldım. Ne yaptım? Öğrenci ID'si ile pardon, öğrenci tablosuyla öğrenci notları aldım. Bir inner join daha katayım buraya. Şurada onu yazacak şekilde. Kim gelsin? TB dersler tablosundan gelsin. D anahtar kelimesini kullanacağım bunun için. Dersler tablosundan ID'yi seçiyorum. Notlar tablosundan da ders ID'yi alıyorum. Bir inner join daha katıyorum. Dördüncü tablomu bağlayacağım. O da neydi? TB öğretmenler tablosu. Öğretmen tablosu. OG diye isim veriyorum. Neyin üzerinde çalışacağım? Öğretmenler tablosundaki ID ile dersler tablosundaki öğretmen ID ile çalışacağım. Şöyle bir çalıştıralım kodumuzu. Seçtim. F5 yaptım. Geldi mi? Hemen bir bakalım. Yasin'den 3 tane bilgi gelecekti zaten. İki dersiyle ilgili bilgisi olmadığı için. Mehmet Emin'den 3 tane, Fetih'ten 3 tane, Ahmet'ten 3 tane veri gelmiş oldu. Peki evet, inner join'lerimi ben bu şekilde yazdım. Ne yaptım? Şu yukarıdaki yapının birebir aynısı. Sadece anahtar kelimeleri değişiyor. Kullanım tarzı değişiyor. Bakın buna dikkat edin mutlaka. Kullanım tarzı değişiyor. Ne yapabilirim? Buna ek cümle yazabilir miyim? Ek şart verebilir miyim? Tabii ki de yazabilirsiniz. Artık bu noktadan sonra where anahtar kelimesini kullanacaksınız. Herhangi bir şart veya birçok şart girecekseniz de yine where anahtar kelimesini yazacaksınız. Mesela notlara bakalım. Notlardan işte yine 80'den yukarı olanları girelim. Neydi? Notlar tablomu neyle göstermiştim? Neyle gösterdiydim? Notu diyorum. Büyüktür 80 diyorum. Bakın şunu bir çalıştıralım. Bir sonucunu görelim. Notu 80'den büyük olan kimler çıktı? Yasin'le Ahmet çıktı. Hadi buna bir şart daha koyalım AND operatörüyle. Ne diyelim? Onda da şuna uygun olacak bir şekilde öğrenci numarasına göre bir kıstas belirleyelim. Öğrenci tablosundan öğrenci ID'si 1 olmayan öğrenciler. Yasin'leri istemiyorum mesela. Yasin'le ilgili herhangi bir sonuç gelmesin. Ahmet'le ilgili bir sonuç geldi. Şartım neydi? ID'si 1 olmasında ne olursa olsun. Buna not in olarak da kullanabilirsiniz. Ve notu 80'den yukarı olanları göreyim dedik.
Bakın ne yaptım? Inner join'leri kullandım. 4 tabloyu birbirine bağladım. Sonrasında şartlarımı kullanabilmem için where anahtar kelimesini kullandım. Öbür türlü ne yapıyordum? En tepeye bir tane where yazıyordum from'dan sonra. Sonra ne yapıyordum? Tabloları bağlarken de and operatörü kullanıyordum. Diğer şartlarımı girerken de and operatörü kullanıyordum. Gayet hani kullanımı basit. Inner join diyeceksiniz. Tablonun ismi, sonra da on diyerekten bağlantı cümlesini kuracaksınız. Dediğim gibi şuradaki sıralama çok önemli değil. Önemli olan senin şuradaki bağlantı cümlesini kurabilmen. Eşitliği sağlayabilmen.